Siz hiç içinizden ağladınız mı? Hani ağlarsan rahatlarsın derler ya. İçinize ağlayınca öyle olmuyor işte. Boğazına bir şeyler düğümleniyor. Yutkunamıyorsun. Bir şeyler anlatmak istiyorsun ama konuşamıyorsun. Eğer konuşmaya başlarsan sesin titreyecek. Hıçkıra hıçkıra gözlerin de ağlayacak. Biliyorsun. Zor be kardeşim. Yaşaması ayrı zor, anlatması bir başka zor. Diyor ya hani Neşet Usta, uyku girmez gözüne, gönlü viran olanın, yemin ederim girmiyor. Aklın dolu, yüreğin taşıyor. Anlatsan eksik kalıyor, sussan olmuyor. Seviyorsun, özlüyorsun, söylemek istiyorsun ama yapamıyorsun. Çünkü bunu yapmak için hiçbir neden, hiçbir bağ kalmadığını görüyorsun. Dualar kardeşim, dualar. Her zaman olduğu gibi uykuyla aranda dualar kadar mesafe var. Bir zamanlar onsuz bir dakika geçmesin diye dua ederken daha sonra aynı kişiyi unutmak için her gece dua ediyorsun. Uyumuyorsak bir nedeni var. Ne diyelim? Allah gönül rahatlığı versin.